Büyük İstanbul depremi ne zaman olacak? Deprem İstanbul'un en büyük tehditlerinden biri. 1999 Gölcük depremi bize nelerin mümkün olduğunu göstermişti. İstanbul, 10 milyonlarca insanın yaşadığı bir mega şehir. Her yıl deprem riski artıyor. Uzmanlar büyük bir depremin ayak seslerinin salonlarda yankılandığını söylüyor. Şehirdeki binaların çoğu eski yapılarla dolu. İmar yönetmeliklerine uygun inşa edilmediği için birçok bina deprem anında yıkılma riski taşıyor. Kentsel dönüşüm projeleri kentsel sorunları çözmeye çalıştığı gibi İstanbul'un deprem karşısındaki zayıf yanlarını da gözler önüne seriyor. Ama bu projelerin ne derece etkili olacağı tamamen uygulama aşamasına bağlı. Deprem sırasında insanlar ne yapmalı? Güvenli alanlar, acil durum planları, her bireyin bilmesi gereken konular. Üstelik deprem anında yaşanacak sosyal ve ekonomik çalkantaları düşünmek zorundayız. Şehirdeki alışveriş merkezleri, okullar, hastaneler hepsi büyük bir yıkım altında kalabilir. Hayat kurtarmak için hızlı kararlar almamız şart. İstanbul'un depreme hazırlığı sıradan bir tatbikat değil. Herkesin bu konuda duyarlı olması gerekiyor. Hazırlıklı olmak hayat kurtarır ve belki de bu yıkıcı felaketten en az zararla çıkmamızı sağlar. Her an her yerde dikkatli olmalıyız.